Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün başlıktan da gördüğünüz üzere videomuzda unutulup bir kenara atılan YouTuber'ları derledik. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Biyoanaliz kanalı iyi seyirler diler. Birinci YouTuber'ımız Poppy. Ekranda gördüğünüz kızın adı Poppy. Poppy adlı kanal yaklaşık 5 sene önce açıldı. Kanal ilk videosundan bile milyonlar izlendi. Ve kanalın ilk videosunda ekrana çıkmış sadece bir dakika boyunca ben Poppy'yim diyordu. Kanalın neredeyse bütün videoları Illuminati ile ilgiliydi. Kanal 2-3 yıl boyunca videolarını atmaya devam etti. Fakat ardından izlenmeleri düşünce bir süre ara verdiler. Sonrasında ise başka bir kızla videoları çekmeye devam ettiler. Ama kanal bir türlü eski izlenmesine kavuşamadı. Kanalda yaklaşık olarak toplam 350 video bulunmaktadır. 2 numara Salih Reis'in Dünyası. Ekranda gördüğünüz çocuğun adı Salih. Kendisi de 3-4 sene önce bir kanal açmıştı ve babasıyla birlikte videolar çekiyordu. Ancak bazı videolarda ekranda gördüğünüz Gamze de çıkmaya başladı. Ve Gamze ile ilgili videolar daha çok izlenmeye başlayınca kanala sürekli Gamze'nin videosunu atmaya başladılar. Kanaldaki videolar yüzünden birçok kişiden tepki aldı. Çünkü 10 yaşındaki çocuk 2-3 yaşındaki bebek gibi davranıyordu. Ardından kanal YouTube'un politikasını ihlal ettiği için kaldırıldı. Yenilen pehlivan güreşe doymazmış ya, onlar da bu hesap yeni bir kanal açtılar. Ancak bu kanalda eski kanal gibi izlenmelere ulaşamayınca video atmayı bıraktılar. Kanalın en son videosu 4 ay önce atıldı. Üçüncü YouTuber'ımız Tostçu Erol. Evet, kendisi aslında YouTuber değil fakat kendisine ait bir YouTube kanalı var. Bildiğimiz gibi Tostçu Erol bir ara çok popülerdi. Ancak çocuklara kötü davrandığı video ortaya çıkınca takipçileri hızla erimeye başladı. Ve bu yüzden de kanal çok az izlenmeye başladı. Şimdi ise gelelim listemizin 4. sırasına. Burak Oyunda. Burak Oyunda YouTube Türkiye'de 1 milyonu geçen ilk kanallardan bir tanesidir. Hatta kendisi bir ara Enes Batur'dan bile daha popülerdi. Burak Oyunda yaklaşık olarak 3 milyon 250 bin aboneye sahiptir ve kendisinin yaklaşık olarak 2125 videosu vardır. Çoğu videosu sadece 40-45 bin izlenmektedir.
Gel gelelim Her Şeyi Dahil'e. Her Şey Dahil kanalının eskiden neredeyse her videosu 1 milyonu geçiyordu. Ve kanalın bütün videoları önerilenlere çıkıyordu. Fakat artık YouTube'da bu tarz videolar önerilmediği için bu kanalda diğer kanallar gibi çöküşe geçti. Kanalın yaklaşık olarak 4 milyon 50 bin abonesi ve 1650 videosu bulunmaktadır. Artık Her Şey Dahil kanalının nadir videoları 100 bin izlenmeyi geçmektedir. Şimdi ise gelelim uzun hikaye olan Stalk'a. Stolk kanalı 2017 yılında kurulmuştur. Ve kurulduğunda bir yıl boyunca İbrahim Selim ile eğlence tarzı videolar çekilmiştir. Ancak yaklaşık olarak bir yıl sonra kanalın sunucusu değişmiştir. Ve yeni sunucu Ümit Erdim oldu. Kanal İbrahim Selim yerine Ümit Erdim'in gelmesinden dolayı büyük linç yedi. Kanalın neredeyse her videosunda dislike sayısını like sayısını geçiyor ve yorumlarda hep eleştiri alıyordu. Ardından 2019 yılında kanal birbirinden farklı sunuculara yer verdi. Hatta bir ara kanalı 9-10 yaşındaki çocuklar sundu. Tutmadığından dolayı 4-5 ay ara verdiler ve yeni bir sunucuyla ekran karşısına yeniden çıktılar. O sunucu sevilmesine rağmen kanal bir türlü eski izlenmesine ulaşamadı ve bu yüzden de kanala yaklaşık bir aydır video atılmıyor. Listemizin 7. sırasında ise Oha Diyorum kanalı yer alıyor. Oha Diyorum kanalı hala yüz binleri izlense bile eskisi gibi izlenmiyor. Bunların en büyük sebeplerinden biri sürekli kanallardan birilerinin ayrılması. Özellikle Alper Rende ayrıldıktan sonra kanal büyük bir düşüş yaşadı. Alper Rende'den yaklaşık bir yıl sonra, yani 2019'un son aylarında Tamer Yeşildağ da Oyun Delisi kanalından ayrıldı. Oyun Delisi kanalı Oha Diyorum gibi Mediacraft şirketine aitti. Tamer Yeşildağ'dan birkaç ay sonra Fırat Sabutay da ayrıldıktan sonra kanalın izlenmelerinde düşüş yaşandı. Kanalın her videosu artık 200 bin 300 bin civarı izlenmektedir. Gelelim 8. sıramıza, Batuhan Çelik. Batuhan Çelik eskiden Minecraft videolarıyla ünlüydü. Ancak artık işler eskisi gibi olmadığından dolayı onun da izlenmeleri fena halde düştü.
Batuhan Çelik kanalı yaklaşık 1 milyon 250 bin aboneye sahiptir. Ancak kanalın videoları uzun zamandır 100 bin izlenmeyi bile görememiştir. Gelelim 9. kişimiz Kürşad TV'ye. Aslına bakarsak Kürşad TV'nin izlenmeleri düşmedi. Fakat kendisi 2 yıldır video atmıyor. Kanalının 765 bin abonesi ve 198 videosu bulunmaktadır. Uzun zamandır sosyal medya hesaplarından da kendisinden haber alınmıyor. 10. sıramızda Taklaking veya Yavuz Selim yer almaktadır. Ya da kendisini Oyun Portal kanalından hatırlayacaksınız. Birkaç yıl önce Oyun Portal kanalının adını Yavuz Selim olarak değiştirmişti ve o kanalda oyun içeriklerini bırakarak eğlence içeriklerine yönelmişti. Ayrıca Taklaking diye bir kanal açmış ve o kanala oyun videoları atıyordu. Ancak Yavuz Selim kanalında eğlence videoları tutmayınca o kanala uzun bir süre video atmadı ve Taklaking kanalına yoğunlaştı. Taklaking kanalında yaklaşık olarak 900 bin abone ve 400 video vardır. Ancak uzun bir süre sonra Taklaking kanalında da izlenmeler düşmüş ve kanal 100 bin izlenmeyi görmeyeli uzun bir zaman olmuştur. Bu yüzden tekrar Yavuz Selim kanalına odaklanmıştır ve şu anda iki kanala birden düzenli olarak video atmaktadır. 11. sıramız ise Minecraft Evi'dir. Minecraft Evi uzun zaman önce en çok izlenen oyun kanallarından bir tanesiydi. Kanalın yaklaşık olarak 2 milyon 110 bin abonesi ve 2125 videosu vardır. Ancak bu kanalın da sadece bazı videoları 100 bin izlenebilmektedir. Çoğu oyun kanalı gibi Minecraft Evi de epey bir düşüş yaşadı. 12. sıramızda ise Ayse Yıldız yer almaktadır. Ekranda gördüğünüz iki kişi videomuzun ikinci sırasında bahsettiğimiz Gamze ve Salih'in akrabalarıdır. Bu kanalda Salih Reis'in Dünyası gibi saçma sapan videolar çekiyordu. Ama gelin görün ki bu videolar bile milyon izleniyordu. Ardından kanala uzun bir süre ara verdiler. En son videoları ise bir hafta önce, fakat en son videoların izlenmesi epey bir düşük. Ve listemizin son sırasına, yani Salataman'a geldik. Bu kanalın eskiden yaklaşık 700 bin abonesi vardı. Ancak kanal sahibi kanalı kapattı ve bir daha bu kanaldan haber alınamadı.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Kanalımıza abone olup videomuza like atarsanız bize destekte bulunmuş olursunuz ve çok sevinirim. Ayrıca sizin de bildiğiniz videomuzda yer almayan, unutulup bir kenara atılan YouTuber varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Eğer bu serinin ikinci bölümünü istiyorsanız da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hoşça kalın. Bu arada bu videodan önce kanalımızda koronavirüsüne yakalanıp kurtulan ünlüleri derlemiştik. Eğer o videoyu da izlemek istiyorsanız sağda çıkan i işaretine tıklayıp o videoya gidebilirsiniz. Ayrıca kanalımda birbirinden farklı kişilerin biyografisi bulunmaktadır. Eğer o videoları da merak ediyorsanız kanalımıza göz atabilirsiniz. Bugünlük bizden bu kadar. Takipte kalın. Hoşça kalın.